Düğümlü kitabın. Allahu Ekber. Düğümlü kitabın sakini sen misin? Bize kendinden bahseder misin? Arkadaşlar herkese merhaba, yeni bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bugünkü videomuzda 33. davet var. 33. daveti bugün orman evindeki kendi evimde yapacağım. Tuttuğum bu evde. Burada Poyraz'la beraber daveti yapacağız. Eşref abi yok, Eşref abi rahatsız biliyorsunuz. Bundan bir önceki videoda Mezna'ya gittik. Mezna'da büyük bir sıkıntı yaşadık. Gerçekten büyük bir sıkıntı yaşadık. Benim boğazım falan gitti. Çok aşırı bir derecede etkilendim. Mezna bana kötü geldi. Mezna'dan Allah'a şükür çıktık. Şimdi bugünkü videomuza 33. davet videosuna metafizik uzmanı Halil hocamız sponsor oldu. Videomuza bize destek olmak için, videomuza destek olmak için sponsor oldu. Buradan Halil hocama teşekkür ederim. Kendi profili de var Halil Hoca. Halil Hoca Metafizik diye bir profili var. Hatta biz bazen sık sık konuşuruz. Benimle iletişime geçti. Ben de dedi sponsor olmak istiyorum. Benim de çorbada bir tuzum olsun dedi. Buradan Halil hocama teşekkür ederim. Hürmetlerimi sunarım. 33. daveti burada Poyraz'la beraber yapacağız. Burada soracağım çok şey var. Bakın bir, Halit Hoca vardı. Mezna'da Halit Hoca, Elazığlı. Bu Halit Hoca gerçekten var. İkincisi şunu söyleyeyim. Ben Halit Hoca hakkında bilgi araştırması yaptım. Halit Hoca'nın resmini araştırdım. Elazığ'da Halit Hoca, işte metafizik uzmanları falan bunların arasında bir araştırma yaptım ve Halit Hoca'ya ulaşamadım. Ama kendi yardımcılarıma sordum Halit Hoca'yı. Halit Hoca'yı sordum ve Halit Hoca diye biri var. Yakında Halit Hoca ile görüşürsem eğer sizlerle bunu paylaşacağım. Halit Hoca'ya ulaşacağım ve bir şekilde de Halit Hoca'yı eğer videoya çekebilirsem, onunla bir video yapabilirsek, bizi orada anlatabilir mi bilmiyorum. Boyuta neden girmiş, ne için yapmış? Bu 33. davetliye de soracağım. Diyeceğim ki Mezna'da biri vardı. Halit Hoca diye biri. Bu Halit Hoca orada ne işi var? Halit Hoca niye orada? Halit Hoca gerçekten var mı? Halit Hoca yaratık mıydı? Değil miydi? Çünkü eli uzuyordu. Üç parmağı vardı. Sebep ne? Hani neden o oradaydı? Bir, bunu soracağım zaten. Bu 33. davetliye onu soracağım. Birinci söyleyeceğim şey de şu. Siz bütün arkadaşlar bana şey söylemiş. Yorumları okudum. İnanın hepinize teşekkür ederim gerçekten. İçimden gelen şu. Hepinizi öyle bir seviyorum ki şu var içimde.
Sizin bana ne kadar değer verdiğinizi, bize ne kadar değer verdiğinizi bu videoda gördüm. O kadar yorum gelmiş ki bizim oradayken çıkamayacağımızı hissedip üzülen bir sürü arkadaşımız olmuş. Hatta ağlayan arkadaşlarımız olmuş, ağlayan kişiler olmuş. Bizim ablalarımız çok var. Onlar da çok yazmışlar. Ağlayarak izledim. Buradan hepinize teşekkür ederim. Baş tacısınız. Sizi çok seviyorum. Yani benim yanımda kıymetiniz gerçekten çok büyük. Şunu söyleyeceğim. Halit Hoca'nın sesi. Soran arkadaşlarım çok yazmış. Halit Hoca'nın sesi neden yaratık gibi geliyordu? Halit Hoca'nın sesi şöyle söyleyeyim. Bizim bu cihaz frekans seslerini yükseltiyor. Yükseltiyor, yükseltiyor. İşte 40 kat, yani 40 derece yükseltiyor. O yüzden ses yaratık sesi gibi, yani ses bozularak yükseliyor. Cihaz anlıyor ama biz bir tuhaf duyuyoruz o sesi. Halit Hoca bizim yanımızda değildi ama Mezna'daydı. Yani Mezna'ya boyuta girmişti. O yüzden Halit Hoca'nın sesi yaratık sesi gibi geliyordu. Yani cihaz yükseltiyordu. Bizim sesimiz ise niye net geliyordu? Çünkü bizde mikrofon var. Poyraz bizim yanımızda, cihaz burada, mikrofonlar burada. Eşref abiyle benim sesimiz mikrofonla geliyordu. Ama Halit Hoca girseydi, kamerayla beraber boyuta girseydi, bizi orada görseydi, bu sefer Eşref abiyle benim sesim yaratık sesi gibi gelirdi. Çünkü bizim cihaz bizi burada mikrofonla sesimizi çekti ama Halit Hoca'yı frekans cihazı sesini yükseltti. Yani sizin sorduğunuz sorunun cevabı bu. Benim de soracağım bir sürü cevap var. Poyraz gel şöyle bir bakalım. Buraya geleceğiz. Buradan bile karşıya bakacağız. Davetlimiz gelsin. 33. davetliye bayağı şey soracağım. Soracağım şeylerin bir tanesi oydu. Zaten diyeceğim Halit Hoca niye oraya gelmiş? En çok merak ettiğim şey bu. Sizin gibi ben de merak ediyorum. Halit Hoca'nın orada ne işi var? Acaba o da mı kristalin peşindeydi? Poyraz sence kristalin peşinde miydi Halit Hoca?
Bence farklı bir amaç için gitmiş olabilir Ömer abi.
Farklı bir amaç için gitmiş olabilirdi ama kristalin peşinde de olabilir. Niye biliyor musun?
Soruşturmak lazım.
Soruşturmak lazım. Ha, doğru, belki farklı bir şey için gitti. Yani kristali herkes, düğümlü kitaplar bende. Başka bir yerde var mı? Yok. Düğümlü kitaplar bende olduğu için Halit Hoca da belki oraya Halit Hoca nasıl gitti? Meznayı nereden buldu? Bunlar hep acayip sorular. Bu soruların cevabını bu 33. davetiye söyleyeceğim, soracağım. Bakalım acaba bize cevabını verecek mi? Bize bir şey söyleyecek mi? Bilmiyorum. Soracağız. Halit Hoca'ya da ulaşırsam onunla bir video yaparsak çok güzel olur. Kendini gösterir veya göstermez, konuşmalı da olsa röportaj yaparız. Aslında yaparsam daha iyi. Onun için de bir reklam olur. Herkes onu da tanır. Eğer ki, bakın eğer ki yetkisi varsa, bir şeyler yapabiliyorsa ve Halit Hoca dediğimiz şahıs Eğer ki para göz değilse yani ben o zaman reklamını yaparım size. Ama Halit Hoca baktım kafama yatmadı. O zaman hiçbir şeyini paylaşmam. Ne iletişim bilgisini paylaşırım, hiçbir şeyini paylaşmam. Tabii etrafta şimdi böyle işte ben Halit Hoca'yım diyenler de belki çıkabilir. Onlara inanmayın çünkü şu an Halit Hoca'yla bizim bir iletişimimiz yok. Bana hiçbir bilgi gelmedi. Benimle iletişime geçen biri olmadı ben Halit'im diye. Zaten geçerse ben resmini biliyorum, yüzünü biliyorum. Hani boyutta gördüm. Bakacağız. Poyraz burada. Buradaki şeyimizi hazırladık. Şimdi ben buraya beyaza benzer bir şey örttüm. Bu örttüğüm şey sebebi eğer burada çıkarsa net görülsün. Şurayı üstünü kapattım. Net görülmesi için burada çekeceğiz. Büyük ihtimal benim şu orijinal kilimimin üzerinde çıkabilir. Bu bizim orijinal <laughs> kilimimiz. Şu karşıda çıkabilir. Burası sessiz, sakin ve insanlardan uzak bir yer olduğu için burada çıkması muhtemel. Zaten Havas kitaplarının böyle tarif ettiği bir ortam burası. Tam oraların tarif etti. Ben daha öncelerde Adana'dayken böyle diyordum. Acaba bu kitapların tarif ettiği bir yer nerede vardır? Ararsam bulurum. Gerçi vardı, orada da vardı da öyle yerler. Nasip burası artık. Bakalım 33. davetli bize bugün ne verecek? Dediğim gibi Eşref abi rahatsızlandı. Eşref abi şöyle hem halsiz oldu hem eli ayağı böyle bir değişik oldu. Başına şuralarına ağrılar girdi. Benim sesim gitti. Orada sesim çok fena etkilendi. Şu an bile hatta sesim yavaş yavaş düzelmeye çalışıyor. Bilmiyorum hani bayağı bir etkiledi bizi. Kötü bir kabus hastayken yani insanın ateşi varken bir kabus görür ya. Ateşli bir insan yani ateşiniz var bugün. Ve uyumaya çalışıyorsunuz ve bir kabus görüyorsunuz. Mezna öyle bir şey oldu. Mezna'da yüksek bir enerji vardı. Mezna'nın sırrı çözülmedi aslında. Tekrar gider misin deseniz şu ara gitmem ama tekrar gidebilirim. Öyle bir şeyim var. Poyraz, şimdi öncelikle şöyle yapayım. Şunu alayım. Bak şöyle ışığı kısacağız. O sendeki büyük ışığı kapat. Kameranın ışığıyla. Bak kameranın ışığıyla şöyle tutacağım. Burada çıkma şansı var. Eğer şurada karşıda çıkarsa, bak şurada karşıda çıkarsa daha iyi. Biraz daha güzel olacak. Çünkü nesnet olacak. Bakın net. Tamam.
Ömer abi sen bu ışığı şimdi ayrıca bir ışık kullanıyorsun.
Şimdi bu kameranın ışığı. Senin bu ışığı, şu büyük ışığı bak şu.
Bunu kıstık mı da oluyor mu?
Bak bu büyük ışık yok, bunu ben ne kadar kıstım görülmedi. Çok kıssam yani şu kameranın ışığını kapatayım bak. Kameranın ışığı şimdi kapalı. Bak bu mesela net. Şunu bile kıstım. O kadar kıstım. Bak bu kadar da yapsam görülmüyor hiç. Görülmüyor. Bunu iyice kısıyorum. Böyle iyice kısıyorum. Şuradan kameranın ışığını açıyorum bak. Kameranın ışığını getirdim. Bunda görülüyor. Ben anlamadım. Bunda ne ultraviyole bir şey mi var? Ne var? Bir şey anlamadım ki. Yani bir değişik bir şey var onda. Onda görülüyor.
Olabilir Ömer abi çünkü telefonun ışığında görülüyor.
Evet. Burada araştırmamız devam edecek. Burada birçok video çekeceğiz. Burada sizlerle beraber değişik araştırmalar yapacağım. Ve şöyle testler yapacağım. Davet edeceğim. Bir nesne koyacağım. Bir şeyler koyacağım. Gelen yaratığa diyeceğim ki yani bunu bir oynat. Bunun bir yerini çevir. Bazı şeyler koyacağım. Küçük küçük tabletler var bende. Onlarla isimler yaz. Bir şeyler yaz. Bunlar da farklı davetler olacak. Düğümlü kitap değil de farklı davetler var. Farklı yaratıklar var. Onları çağıracağım. Onlarla bir şeyler yaptırmaya çalışacağım. Yani bu enerjiyi de göreceksiniz. Bu enerji nasıl bir enerji? Yani çok bu gelen yaratıkların gücü ne kadar onu da çözebileceksiniz. Yani bir kapağı böyle oynatabilecek. Hani derler ya ruh gelirsen haber ver. Ya da şeyi oynat. Bu ruh değil ama tabii bu ruh değil ama yaratık olacak.
Deney. Deney olacak.
Çünkü bu davetler burada kolay oluyor. Ve bir şey daha var. Hadim var. Taş yapacağım. Taşın içinde şey olacak. Su koyacaksın taşın içine. Gelen hadimle konuşacağız. Tabii sadece sesi de gelebilir. Taşın içindeki suyun içinde görüntüsü de olabilir onu. Onu sizinle beraber deneyip ileriki videolarda bunu da sizinle paylaşacağım. O zaman hemen davetimize geçelim ve 33. davetli gelince bakalım ne diyecek, deneyelim ve görelim. Değil mi Poyraz?
Evet Ömer abi.
Hemen videoya geçelim. Perşembe günü 21.30'da buluşmak üzere. Herkes kendine iyi baksın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.